Hadi gidelim abi.
Evet, şu anda Birgi sokaklarında. Yusuf Reis nasılsın, iyi misin? Ne var ne yok?
Abi çok şükür ya, güzel bir gezi oldu.
Ne yapıyorsun? Nerede, neredesin şu anda?
Şu anda e, Birgi'deyiz.
Oo, bir, Birgi'de ne yapıyoruz?
E, İzmir'e geldik günübirlik.
Evet.
E, buranın tarihsel yapısını e, gezdik, gördük. E, biraz bilgi edindik burası hakkında. E, ondan sonra burada Aydınoğulları Beyliği'nden kalan yapıtların bir kısmını görme fırsatımız oldu. Salih Hocam sağ olsun anlatıyor bir yandan. Evet hocam.
Furkan'ım sen nasıl buldun Aydın bir şey Aydınoğulları Beyliği'nin de ilk baştan şey İslami döneme ait Aydınoğulları Beyliği, Beyliği dönemden kalma e, Birgi nasıl buldun Furkan'ım?
Güzel bulduk abi. <laughs> Yeni kalıntıları görmüş olduk.
Birgi nasıl, sevdin mi?
Sevdik aynen abi.
Burada yaşamak ister misin?
Olabilir abi.
Ha, yaşamak istersin yani. İleride diyorsun evlenirsen buraya yerleşeceğim. Burada beraber e, Yeşil Deniz'in çekildiği ber, ber, e, filminin çekildiği evi gördük. Konağı beraber gezdik.
Ha evet.
<clears throat> Yeşil Deniz hakkında bilginiz var mı gençler?
Benim çok yok ya. Kısa süreli bir diziydi de.
Ben de yok abi.
Hani T R T'nin bir dönem popüler olmuş dizisiydi beraber.
Yani.
Orayı da gördük Furkan'la beraber. Ama Yusuf'un gir, girmedi, biz oraya doğru gidelim olmazsa orada orayı beraber görelim, olur mu?
Olur tabii, gidelim.
İşte beraber Birgi sokaklarında yürümeye devam ediyoruz.
Gidelim bakalım.
Diyarbakır'ın dar sur sokaklarını hatırlattı bir an. Ama güzel yorulduk bugün gerçekten.
Çok yorulduk ya.
Bir eksiğimiz vardı yanımızda. Acaba kimdi sizce?
Aliş.
Ha, Ali de olsa
Ali abi.
Alişim yoktu.
olabilirdi, evet.
Alişim yoktu.
Güzel, yorucu bir gezi oldu Yusuf'um. Ali, Aliş'i burada anıyor.
Evet. Vallahi.
Furkan'ım senin istediğin biri var mıydı burada olsun?
Yusuf abi abi. Ali abi.
Oo, Yusuf abisi, Ali abisini de istiyormuş. Çok güzel. Şimdilik diyeceklerimiz bunlar. Selam ve muhabbetle kalın inşallah. El sallıyoruz gençler. Birgi'den selamlar.
Hadi selamlar.